Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine sizlerleyim. Ünlü sanatçı Alişan eşi Buse Varol ile evliliklerinin yıl dönümünü sosyal medya hesabından yaptığı şu paylaşımla kutladı. 6 Mayıs 2018 Aile olduğumuz, karı koca olduğumuz, evlendiğimiz gün. 5. yılımıza girdiğimiz gün. Burak'ımız ve Eliz'imizle nice güzel yıllara aşkım. İyi günde, kötü günde, mutlulukta, sağlıkta inşallah bir ömür boyu. Seni seviyorum. 5. yılımız kutlu olsun. Biz de kendi adımızdan Alişan ve Buse Varol'u kutluyoruz. Allah çocuklarıyla birlikte daha nice yıllarını kutlamayı nasip etsin inşallah. Amin. Değerli izleyiciler, videomu beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olup takipte kalmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Size iyi seyirler.